Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere zeytinyağlı yaprak sarmasının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. İlk olarak pirincimi ve bulgurumu yıkamayla işe başlayayım. Evet, gördüğünüz gibi bulgurumla pirincimi yıkadım. Sizler isterseniz sade de yapabilirsiniz. Biz böyle daha çok seviyoruz. Küçük küçük doğramış olduğum soğanım var, kuru soğan. Onu ekliyorum. Burada kırmızı pul biber, reyhan ve kuru maydanoz var. Onları ekliyorum. Bolca nane, tuz ve toz şeker var. Ve salçam var. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. Sıvı yağım var. Ne kadar olduğunu hep birlikte göreceğiz. Zeytinyağım var. Karabiber çekelim. Biraz daha salça ekleyelim. Rengi istediğimiz gibi olmazsa biraz daha ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Yağını istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Salçasını da istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Ben çiğden yapıyorum. Tabii ki ufak bir kavurma işi yaptıktan sonra saranlar da var. Şimdi isterseniz nasıl yapıldığına yavaş yavaş geçelim.
Poşetimize koyduk. İçimize alalım. Şöylece. Gördüğünüz gibi sarmış olduk. Gördüğünüz gibi yapraklarımı sardım. Benim tencereye dizme şeklim farklı. Şöyle diziyorum. Dik dik. Altına önce yaprak koydum. Yaprağı koyduktan sonra böyle dik dik diziyorum. Gerçekten aynı şekliyle kalıyor. Hiçbir şekilde açılmada olmuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım böyle dizersiniz. Kalem gibi sarmalarınız olacak böyle dizince. Umarım tekniğimizi de beğenirsiniz. Ben sarma saramıyorum demeyin. Mutlaka deneyin. Deneyince göreceksiniz ki çok güzel sarmalar saracaksınız. Ben bu işlemi bitireyim. Tekrar görüşelim. Kaynattığım suyum var. Şöyle bir bardak ölçüyorum.
Karışımı yaptığım kabım var. Bunun içine boşaltacağım. İçindeki yağı ve salçayı sarmamın içine ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Böylece bu da ziyan olmamış oluyor. Evet, bir bardak daha alalım. Bir bardak daha ekleyelim. Ya da yarım bardak, çünkü yeterince göründü. İçim çiğ olduğu için fazla su koydum. Eğer siz pişmiş içten hazırlarsanız, kavrulmuş içten, suyunuzu daha az koyacaksınız. Limon dilimleri ekliyorum. Seviyorsanız ekleyin, sevmiyorsanız eklemeyin. Üzerine bir tane pasta tabağı koyacağım. Yukarı çıkıp da dağılmasını istemiyorum. Böylece ocağa koyacağım. Kaynara çıkınca da kısık ateşe alacağım. Gördüğünüz gibi kolay yaprak sarmamızı hazırladık. İsterseniz bu yöntemle çok rahat yaprağınızı sarabilirsiniz. Kalem gibi kalıyor yapraklarınız. İstediğiniz ölçüde de pişirebilirsiniz. Biz çok pişmiş sevmediğimiz için fazla pişirmeyi tercih etmiyorum ben. Eğer abone olursanız, değerli yorumlarınızı bırakırsanız daha büyük, daha kocaman bir aile oluruz. Yeni tariflerimize ulaşmak istiyorsanız abone olmanız ve zilinizi açmanız gerekiyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu kalmanız dileğiyle. İyi günler dilerim.